Yakın bir gelecekte dünya ekolojik çöküş nedeniyle yaşanamaz hale gelmiştir. İnsanlar artık dünya yörüngesindeki aşırı kalabalık uzay istasyonlarında yaşamaktadır. Yeterli paraya sahip olanlar ise Rhea adlı gezegene gidip yeni bir hayat kurabilmektedir. Laura da kız kardeşinin yanına Rhea'ya gitmek istemektedir. Bu amaçla para biriktirebilmek için kargo gemisi Cassandra'da gemi doktoru olarak işe girer. kırk iki numaralı istasyona yolculuk dört yıl sürecek, dönüş de yine dört yıl alacaktır. Bu yüzden mürettebat sekizer aylık periyotlarla sırayla uyanık kalacak şekilde kriyo uykusuna girecektir. Yolculuktan önce Laura kız kardeşine son bir video mesaj gönderir. Bu mesajın Rhea'ya ulaşması birkaç yılı bulacaktır. Cassandra'ya bindiğinde Laura, Kaptan Lacroix, birinci Subay Lindbergh, sistem yöneticisi Yoshida, Prokov ve Vespucci ile tanışır. Ayrıca hükümet tarafından gönderilen bir gökyüzü generali olan Decker da vardır. Çünkü son dönemde gemiler, makinelerde yaşamaya karşı olan radikal Neo-Luddite grubu Machine Strikers tarafından saldırıya uğramaktadır. Liderleri Bruckner hala serbesttir ve birkaç istasyonu bombaladığı için tetikte olmaları gerekmektedir. Mürettebat kriyo uykusuna yatar ve üç yıl boyunca her şey sorunsuz ilerler. Laura'nın uyanma sırası geldiğinde onu bekleyen bir mesaj vardır. Kız kardeşi terör saldırılarından duyduğu endişeyi dile getirmiştir. Laura ona cevap olarak bir mesaj yollar, ardından akıl sağlığını korumak için kendine bir rutin oluşturur. Kitap okumak, spor yapmak ve geminin sistemlerini kontrol etmek. Bir gün Laura geminin içinde garip sesler duymaya başlar. Laura sesleri takip ederek kargo bölümüne gider. Birden kapıya vurma sesleri duyar. Korkuya kapılan Laura hemen oradan uzaklaşır ve karşısına çıkan Decker'la çarpışır. Decker, sistem kargo bölümüne izinsiz biri girdiğini tespit ettiğinde otomatik olarak uyandırıldığını söyler. Kargo bölgesine girmek yasaktır. Laura gördüklerini ona anlatır ve kurallar gereği beklenmedik olaylarda kaptanın hazır bulunması gerektiği için Lacroix'ı uyandırmaya koşar. Lacroix uyanınca üçü birlikte kargo bölümüne giderler. Yerde dağınık halde astronot kıyafetleri bulurlar. Lacroix bunların hava basıncından fırlamış olabileceğini öne sürer ancak sistem kayıtlarını kontrol ettiğinde Laura'nın vardiyası sırasında birden fazla izinsiz erişim olduğunu görür. Bunun üzerine üçü özel kıyafetlerini giyerek muhafaza alanına girer ve kapının kapanmaması için girişe metal bir plaka bırakırlar. İpucu bulmak için ayrılırlar. Laura üst kata çıkar. Burada dar ve tehlikeli köprüler vardır. Bir anda yukarıdan bir şeyin düştüğünü fark eder. Düşen Lacroix'dır. Laura ve Decker hemen aşağı koşar ve onu bilinci kapalı halde bulurlar. O sırada kapı plakayı eğerek kapanmaya başlar. Decker, Lacroix'ı kucaklar, Laura ile birlikte kilitlenmeden önce dışarı çıkarlar. Ancak dışarı vardıklarında Lacroix ölmüştür ve yapılan kalp masajı da onu hayata döndüremez. Artık durum acil hale gelmiştir. Bu yüzden tüm mürettebat uyandırılır. Protokole göre Lindbergh kaptan olur ve hemen görev dağılımı yapar.
Yoshida şüpheli hareketler için sistem kayıtlarını inceleyecek, Laura Lacroix'ın otopsisini yapacak, Prokov ve Vespucci ise kapının onarımını üstlenecektir. Otopsi sırasında Laura, Lacroix'ın düşme sonucu öldüğünü doğrular ancak bir gözünün implant olduğunu keşfeder. Laura ve Decker implantı bilgisayara bağlayarak Lacroix'ın son anlarının kaydını izler. Görüntülerde Lacroix, üzerinde biyolojik tehlike uyarısı bulunan açık bir muhafaza ünitesini bulur. Bu gariptir çünkü gemide yalnızca inşaat malzemeleri taşınıyor olması gerekmektedir. Bu sırada Prokov ve Vespucci kapının dişlilerinin bir şekilde kırıldığını fark eder. Laura ve Decker, Lacroix'ın kartını kullanarak videodaki konteynerleri incelemek için tekrar kargo bölümüne giderler. İyice içeri ilerlediklerinde tüm ünitelerin kalın borularla birbirine bağlı olduğunu görürler. Yakından bakınca büyük bir şok yaşarlar. Her birinin içinde uyuyan insanlar vardır. Laura, Prokov ve Vespucci'yi çağırarak bir ünitenin içindeki çocuğu medikal bölüme taşımaları için yardım ister. Ancak bu işlem sistemde alarm verir ve tüm üniteler hareket etmeye başlar. Erkekler hızlıca çalışsa da Laura neredeyse düşer, merdivenlere tutunmak zorunda kalır. Decker gelip onu kurtarır. Birkaç dakika sonra üniteyi medikal bölüme getirirler. Lindbergh bu durumdan memnun olmaz çünkü yükle oynanmaması gerektiğini söyler. Fakat mürettebat, Lacroix'ın belki de görmemesi gereken bir şeye tanık olduğu için öldürüldüğünü düşünmeye başlar. Birisi üniteleri kasıtlı olarak çalıştırıp onları da öldürmeye çalışmış olabilir. Yine de Lindbergh bunun yalnızca sistemin üniteleri sıraya koyma işlemi olduğunu iddia eder ve çocuğu geri götürmelerini ister. Decker ise bunun bir cinayet soruşturması olduğunu hatırlatır ve Laura'nın çocuğu tam incelemesine izin verir. Taramalar çocuğun kriyo uykuda olduğunu doğrular. Ancak Tank, Laura'nın cihazlarının başka bir şey tespit etmesini engeller. Laura, Decker'dan yardım ister. Decker, ünitenin dijital kilidini birkaç dakika içinde açacak özel bir program kullanır. Beklerken Laura ona kız kardeşinden ve Ria'dan bahseder. Decker aniden onu öper. Bu sırada Lindbergh, Decker'dan şüphelendiği için Yoshida'ya onu araştırmasını söyler. Kargo bölümünde Prokov ve Vespucci, konteynerin içinden gelen garip sesler duymaya başlar. Kilit açıldığında Laura çocuğu inceler ve omuriliğine yerleştirilmiş, bugüne kadar hiç görmediği gelişmiş bir sanal gerçeklik bağlantısı olduğunu keşfeder. Decker onu bağlantıdan çıkarmak ister ancak Laura bunun kalıcı beyin hasarına yol açabileceğini söyleyerek reddeder. İsteksizce de olsa Decker bunu kabul eder ve şimdilik bu durumu gizli tutmasını ister. Sonrasında Laura, Ariane yeni bulgularından bahsettiği bir mesaj yollar ve mesajların ne kadar yavaş ulaştığından yakınır. Bu sırada Yoshida, Decker'ın dosyasına erişmeye çalışır ancak engellenir. yirmi dakika sonra Laura büyük bir şaşkınlıkla Ariane'den çok erken bir yanıt alır. Ne olduğunu anlamayan Laura, Decker'a gidip neden sır sakladığını ve üniteleri nasıl açabildiğini sorar.
Decker cevap vermek yerine onu öper ve ikisi yakınlaşır. Birkaç saat sonra Lindbergh herkesi güverteye çağırır. Yoshida, kriyo odasının kayıtlarının manipüle edildiğini keşfetmiştir. Görünüşe göre Decker düzenli aralıklarla uyandırılmıştır. Decker ise bunun gemiyi periyodik olarak kontrol etme görevlerinin bir parçası olduğunu söyler. Lindbergh, Decker'ın Lacroix'ın katili olduğundan şüphelenir ve onu tutuklamaya çalışır. Decker kendini savunmaya kalkar. Ancak Yoshida ve Vespucci onu alt etmeyi başarır. Mücadele sırasında Decker yaralanır. Laura kanın etrafa bulaşmaması için onu medikal bölüme getirmelerini ister. Yaraya pansuman yaparken Decker'ın lafa tutma çabalarını görmezden gelir. Tam çıkmak üzereyken Decker, onlara aslında kırk iki numaralı istasyona değil, Rhea'ya gittiklerini itiraf eder. Bunun ardından Decker yeniden kriyo uykusuna yatırılır. Laura, özel olarak Yoshida'ya geminin rotasını kontrol etmesini ister. Yoshida gerçekten de kırk iki numaralı istasyona gitmediklerini doğrular. Uçuş başladıktan sonra koordinatların değiştirilemeyeceğini bilen Laura, bunun başından beri planlanmış olduğunu anlar. Laura, mesajlarının Rhea'ya bu kadar hızlı ulaşmasını gündeme getirince, Yoshida Kaptan Lindbergh'in yalan söylediğini, çünkü koordinatları bilmesi gerektiğini söyler. Ardından daha fazla bilgi bulmak için bilgisayarına döner. Laura, erkeklerle içki içerken gemide güç dalgalanmaları fark eder ve Yoshida için endişelenerek onu kontrol etmeye gider. Ne yazık ki Yoshida çoktan ölmüştür. Bunu öğrenen mürettebat hemen Decker'ı kontrol eder ve onun kriyo kapsülünden kaçtığını görür. Kayıtlara göre birisi onu serbest bırakmıştır. Ekip silahlanır ve Decker'ı aramaya çıkar. Laura ve Vespucci alt güverteye gider ve açık bir havalandırma kanalı bulurlar. Decker'ın buradan kaçtığını düşünürler. Vespucci kanalı diğer taraftan kontrol etmeye giderken Laura bulunduğu taraftan tırmanır ve çöplerle dolu gizli bir odaya ulaşır. Aniden bir adam tarafından saldırıya uğrar. Boğuşma sırasında Laura adamı vurur. Yakından bakınca bu kişinin terörist Bruckner olduğu anlaşılır. Yanında eşyalarının bulunduğu bir kutu vardır. Laura, Machine Strikers'ın doğal kaynakları geliştirmek için çalıştığını gösteren fotoğraflar bulur ve Decker'ın da bu örgütün bir üyesi olduğunu anlar. Ayrıca bir tablette örgütün dünyada seralar sayesinde yiyecek ürettiğini, kendi sularını arıttığını gösteren bir video vardır. Yani gezegeni terk etmeye gerek yoktur. Tek yapılması gereken onu temizlemek için çaba göstermektir. O sırada Vespucci belirir ve Decker'ı bulduklarını söyler. Herkes güverteye döner ve Lindbergh, Decker'ı konuşturmak için adamlarına onu dövmelerini emreder. Decker, Rhea'nın aslında bir simülasyon olduğunu ve konteynerlerdeki insanların sinirsel ünite olarak kullanıldığını açıklar. Hükümet, dünyanın bazı bölgelerinin yeniden yaşanabilir olduğunu gizlemektedir.
Çünkü bu gerçeğin ortaya çıkması sistemin çökmesine yol açacaktır. Decker, Bruckner'ın aklını yitirip Lacroix'ı öldürdüğünü itiraf eder. Ancak Yoshida'yı öldürenin kendisi olmadığını söyler. Vespucci ve Prokov, Decker'ı götürürken Lindbergh, Laura'dan çocuğun işlemlerini bitirip onu tekrar kargo bölümüne göndermesini ister. Ayrıca Laura'nın tekrar kriyo uykusuna dönmesini ister. Şüphelenen Laura silahını çıkarır fakat Lindbergh ondan hızlı davranır ve onu bağlar. Lindbergh, Rhea'daki yerleşimin aslında başarısız olduğunu, simülasyonun yalnızca yeni bir gezegen bulunup terraform edilene kadar insanlara umut vermek için geçici bir çözüm olduğunu açıklar. Bu gerçeği ortaya çıkarabilecek herkesi ortadan kaldıracağını, Laura ve Decker'ı da kaptanı öldürmekle suçlayarak öldüreceğini söyler. Bu sırada Vespucci ve Prokov, Decker'ı rastgele bir koridora götürür ve her şeyi anlatmasını ister. Lindbergh'in en başından beri her şeyi bildiğini öğrenince geri dönüp onu yakalar ve kriyo uykusuna yatırırlar. Vespucci, Prokov'a Rhea'ya bağlanmaları gerektiğini söyler. Çünkü bir simülasyon bile mevcut hayatlarından daha iyidir. Medikal bölümde Laura çocuğu güvenli bir şekilde uyandırmayı başarır. Decker, yalan söylediği için ondan özür diler ve yardımını ister. Laura, kız kardeşini simülasyondan kurtarması şartıyla kabul eder. Ardından mürettebat bir plan yapar. Seyahatlerini kırk iki numaralı istasyona kadar sürdüreceklerdir. Çünkü simülasyon orada tutulmaktadır. Decker, Laura'yı sisteme bağlayarak dünyaya gerçeği anlatan bir mesaj gönderecek, ardından da anteni havaya uçuracaklardır. Sonraki birkaç gün boyunca Decker ve Laura birlikte vakit geçirir. Decker, doğanın dünyadaki her yeri geri aldığını anlatır. Nihayet kırk iki numaralı istasyona vardıklarında kargo teslimini geciktirerek plana başlamaları için otuz dakika kazanırlar. Laura çocuğun uyanmış ve dolaşıyor olduğunu fark eder. Onu hızlıca odasına götürüp güvenliğini sağlar. Bu arada Prokov ve Vespucci, Rhea'ya bağlanabilmek için planı gizlice sabote eder. Bunun için Lindbergh'in kartına ihtiyaçları vardır. Vespucci, tanktan kartı alabilmek için elini kriyo sıvısıyla yakar, Prokov ise kargo boşaltma süresini otuz dakikadan on dakikaya düşürür. Vespucci ve Prokov, Lindbergh'in kartını kullanarak ünitelerin kilidini açar ve simülasyona girebilmek için içindeki iki kişiyi bağlantıdan çıkarırlar. Teslim protokolü devreye girince sistem Lindbergh'i uyandırır. Bu sırada Decker, istasyonun antenine patlayıcı yerleştirmek için uzay yürüyüşüne çıkar, ardından Ariane'in konteynerini aramaya başlar ve şans eseri kısa sürede bulur. Laura da ona katılmaya karar verir fakat uzay giysisi arızalanır ve Decker onun boşluğa savrulmasını son anda engeller. Decker, ünitelerin içindekilerin öldürülmeden bağlantısının kesilemeyeceğini açıklar. Bunun üzerine Laura kız kardeşiyle görüşmek ve mesajı iletmek için simülasyona bağlanmak ister. Tam o sırada gemi kargoyu otomatik olarak boşaltmaya başlar. Bu da geri dönüş yolculuğu başlamadan yalnızca birkaç dakikaları kaldığı anlamına gelir. Decker, Laura'yı Rhea'ya bağlar. Laura, hayatında gördüğü en güzel ormanın içinde bulur kendini. Yakındaki bir evde Ariane ve çocuklarıyla kavuşur. Fakat onların mutluluğunu yok etmek zorunda kalacağı için gözyaşlarına boğulur. Ardından ormana koşar ve dünyaya Rhea'nın ardındaki gerçeği açıklayan bir mesaj kaydeder. Mesajını Decker'ın kötü haberle onu uyandırmasından hemen önce tamamlar. Laura'nın sırt çantasındaki itici hücresi bozulduğu için Decker kendi hücresini ona vermiştir. Bu da gemiye yalnızca Laura'nın dönebileceği anlamına gelir. Laura, Decker'ı bırakmak istemez. Ancak Decker çocukları koruması gerektiğini ve elinde kanıt olarak yalnızca onun kaldığını hatırlatır. O anda geminin iticileri çalışır ve ikisi istasyondan uzaklaşmaya başlar. Decker bu itiş gücünü kullanarak Laura'yı serbest bırakır ve kendisi boşluğa süzülür. Laura üzüntüyle gemiye geri döner. Tam zamanında girer ve istasyon patlar. Gemi otomatik pilota geçerek dönüş yolculuğuna başlar. Laura küçük kızı bulmak için gemide dolaşırken Lindbergh'le karşılaşır. İkisi arasında sert bir kavga çıkar. Lindbergh bir balta kaptığında yanlışlıkla bir gaz tüpünü kırar. Laura bunu fırsat bilerek onu hava kilidine iter ve orada kilitler. Ardından hava kilidi açılır ve Lindbergh uzaya fırlatılır. Sonrasında Laura küçük kızı bulur. Çocuk sakin bir şekilde yemek yemektedir. İkisi dönüş yolculuğu boyunca yeni bir rutin kurar. Bu sırada Laura'nın mesajı dünya yörüngesindeki istasyonlara ulaşır ve insanlara gerçeği bildirir.